Dönerci Bekirzade restoranlarının genel müdürü Sayın Necati Şener ile birlikteyiz. Dönerci Bekirzade'den bize biraz bahseder misiniz?
Tabii memnuniyetle. Dönerci Bekirzade gelişen vizyonu ve zengin menüsüyle tüm misafirlerinin beğenisini kazanmıştır. Elit mekan konsepti, güler yüz felsefesiyle hizmet veren işletmelerimiz uluslararası bir marka olma yolunda emin adımlarla ilerlemesini sürdürmektedir. Şu an 3 şubemizle hizmet vermekteyiz. Gazi Osman Paşa, Cevizlibağ ve şu an içinde bulunduğumuz Bağcılar Şubesi ile misafirlerimizi ağırlamaktayız. Dönerci Bekirzade kısa zamanda önemli başarılara imza atmıştır. Hem tüketici bazında hem de sektör bazında isminden bahsettiren bir marka olmaya devam etmektedir. 2018 ve 2019 yılının Enleri ödül listesinde en iyi dönerci ödülünü kazanmış bulunmaktayız. Dönerde yenilikçi bir firmayız biz. Klasik döner anlayışının dışında keşkekli döner, beğendili döner, döner çökertme gibi damak çatlatan lezzetler yaratmış bulunmaktayız. Özellikle de döner burgerimiz çok ilgi görmektedir. Yurt dışından bu yönde bize franchising teklifleri gelmektedir. En fazla da Kuveyt, Dubai, Birleşik Arap Emirlikleri'nden franchising istekleri gelmektedir. Yine yurt içinde de 2021 yılında yaklaşık 12 ilimizde franchising açacağız.
Covid-19 ile ilgili firmanızda nasıl tedbirler aldınız?
Öncelikle elemanlarımızın sağlığı ve bütün misafirlerimizin sağlığını düşünerek her gün işletmelerimiz dezenfekte edilmektedir. Çalışanlarımızın bütün testleri yapılmakta ve tüm ürünlerimiz tek kullanımlık olarak hazırlanmış olmaktadır. Çatal, kaşık, tuzluk, biberlik, bunların hepsi tek kullanımlıktır ve her günde dezenfekte edilmektedirler. Franchising konusunu firmamız çok önemsemektedir. Bunun için öncelikle Türkiye çapında gerçekten istekli, çalışacak, bu konuda zamanını ayırabilecek müteşebbisleri bekliyoruz. Bizim elit bir konseptimiz var.
Bizim konseptimize saygılı kalmak ve bağlı kalmak şartıyla biz franchising'i iki şekilde düşünüyoruz. Birincisi Bekirzade Ekspresler, diğeri de Dönerci Bekirzade restoranlar şeklinde. Bekirzade Ekspresler daha yoğun nüfusun olduğu, daha küçük lokasyonlarda, daha hızlı fast food şeklinde hızlı bir sürüm yapabilecek yerleri seçiyoruz. Bunların ölçüsü 70-100 metrekare kadar yerler. Döner restoranlar ise en az 500 ve daha üstü metrekarelere sahip olması gerekiyor. Biz tüm franchising talebinde bulunan kişilere eğitim desteği, know-how, onun haricinde eleman ve inşaat desteği sağlıyoruz. Bütün restoranlarda tek tip ve aynı lezzeti sağlayabilmek için eti kendimiz hazırladığımız şekilde teslim ediyoruz.